Evet sevgili seyirciler, yanımda Özgür Şenyurt var. Zorlu Bolu etaplarını tamamladı. Yine uzun parkurda dolaştınız. Gördüğüm kadarıyla kırıcı etap da vardı ama çok temiz yerler de vardı.
Yani rally ile rally ile beraber olduğu için esasen ilk 20 kilometreler falan, 20-25 herhalde, ilk gün 20, ikinci gün 24 falan herhalde.
Duygularınızı alabilir miyim? Nasıl geçti sizin için? Evet. Evet.
Onlar çok düzgündü. Çok düzgündü.
Evet.
Sonrasında yine offroad etapları vardı. Bizim için güzel geçmedi. İlk gün çok iyi zaman yaptık. İlk birinci etap. İkinci etap arazi şanzımanımızda arıza yaptı. O yüzden kaldık. Üçüncü günde ikinci gün Etapta da bu sefer tek çekere düştük. Tek çekere düşünce hiç gidemedik. En kötü zamanı yaptı.
Bayağı bir talihsizlik yaşamışsınız.
Çok ya, çok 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 bir sürü üste geldi.
İlk gün de bayağı aracı tamamen söküp yaptılar.
Çok iyi hazırlanmıştı. Evet, arabayı da attılar. Yeniden topladık bilmem ne ama yok olmadı. Zaten bu baja formatında etapta kaldığın an zaten şeyden çıkıyorsun, oyundan çıkıyorsun.
Evet.
Bu ilk kere 2-4.
Tabii zamanlar gidiyor.
Tabii tabii gidiyor. Yani ilk gün en iyi işte 1.22 yaptık. 1.22 yapan işte 3 araç vardı. İçindeydik. Yani aslında kafaya gidebilirdik ama
Evet. Ama teknik sorunlar.
maalesef işte bu şey teknik bir spor yani mekanik bir spor ister istemez evet mekanik bir spor.
Ya motor sporları aynen.
İşte çok küçük yani çok küçük bir tane civatanın arazi şanzımanının içerisinde düşmesi, kilidin bir civatasının kilidi kilitledi.
Tamamen şanssızlıkmış.
Evet yapacak bir şey yok, ne yapalım.
<laughs> Evet.
Geçen sefer genel klasman üçlük. Tabi bu şimdi arkalara düşeceğiz. Yani kötü oldu bizim için, beklentimiz bu değildi. Puan almaktı.
Üçten düşecek misin şu anda?
Düşeceğiz tabii düşeriz. Çünkü bu şeyde puan alacağımızı düşünmüyorum. Tabii görmedim daha sonuçları ama düşeceğiz.
Evet.
Bizim için çok kötü oldu. Artık Düzce'ye daha hazır girmeye çalışacağız. Aslında çok hazırlanmıştık ama arabayı bir hafta öncesinden söktük, bilmem ne yaptık.
Ama üst üste de denk geldi. Şimdi Çanakkale hemen bir hafta sonra burası, belki de aracı tam hazırlayamamış olabilirsiniz.
Evet yani yo şöyle bir şey oldu. Aslında orada böyle bir stratejik bir hareket yaptık. Çanakkale'ye girmedik. Çanakkale'ye girmedik ki tabii Çanakkale'ye girmedik.
Ha doğru, sen girmedin. Doğru.
Çanakkale'de arabayı hazırladık. Çanakkale Ozan.
Evet.
Aslında <laughs> bu yaptığımız taktik ve arabayı söktük yani.
Da, yani
Diferansiyelini söktük, her yerini söktük. Hatta o kadar korktuk ki.
böyle olmamalıydı ama.
Evet yani hiç olmamalıydı.
<laughs>
Yani o kadar korktuk ki debriyaj balatasına baktık, baskıya baktık, bilyesine baktık ki ya debriyaj her yerine baktık, bir tek oraya bakmadık.
Evet. Hayda.
Arazi şanzımanının aklımıza gelmedi açıkçası. Sökmediğimiz bir tek orası vardı.
Golü de oradan yediniz.
Oradan yedik evet. Ya olabilecek de bir şey değil.
Şaka gibi.
Şimdiye kadar bu tip arabaların yani Suzuki'lerin arazi şanzımanından bir şey de olmamış ama bizim kilidi bağlayan, üstte orta diferansiyel kilidini bağlayan bir tane parça, bir vida düşüp ona hasar veriyor.
Evet. Evet.
Hasar verince araba ayırmadı ve arabayla yürüyemedik. 34. kilometre çok iyi gittiğimiz bir etaptı ama olmadı, nasip değilmiş.
Yazık olmuş.
Evet, bundan sonraki Düzce'ye bakacağız artık.
Evet.
Düzce'ye bakacağız.
Düzce'de umarım toparlarsınız.
Düzce ve Denizli'de artık yani evet puan <laughs> kaybına tahammülümüz yok.
Düzce'yi kesin kazanmanız lazım, öyle görünüyor.
Bakalım inşallah. Bakalım hayırlısı.
İnşallah.